Görüyorum malum.
Cumhuriyet tarihinin en kapsamlı borç yapılandırmasında birinci ve ikinci taksit ödemeleri bugün sona eriyor. Yapılandırmaya 5 milyon 484 bin mükellef başvurdu. 8 milyon yapılandırma dosyası oluşturulurken 70 milyar 477 milyon liralık alacak yapılandırıldı. İlk taksit ödeme süresi uzatıldığından birinci ve ikinci taksitlerin birlikte ödenmesi gerekiyor. Yapılandırmadan sağlanan ceza indiriminin bozulmaması için ödemelerin aksatılmaması şart olacak. Borçlar peşin veya 48 aya kadar taksitler halinde ödenebiliyor. Vergi borcunu ödemek için vergi dairesine gitmek zorunluluğu bulunmuyor. Ödemeler Gelir İdaresi Başkanlığı'nın mobil uygulamasından veya internet sitesinden de yapılırken ayrıca anlaşmalı bankaların şubelerinden ve mobil uygulamalardan da yapılıyor. 2022 yılına ait gelir vergisinin ikinci taksit ödeme süresi de bugün dolacak. Ayrıca 2023 yılı motorlu taşıtlar vergisinin ikinci taksit ödeme dönemi de yine bugün sona erecek.